Sauron Efendimiz dünyayı birlikte yöneteceğiz. Ya!
DÖNENCE. Sevgili Facebook vatandaşlarım, sevgili YouTube vatandaşlarım. DÖNENCE. Sevgili Facebook, sevgili YouTube. Biliyorum. DÖNENCE. Biliyorum. DÖNENCE. Sevgili Facebook, sevgili YouTube. Oha çok iyi. Lan! Lan Casper'a dokunursam biçerim seni. Lan! Bu bizimki mi? Casper dur canım. Ananı s**. Casper! Ay yaşıyormuş. Ay götüm düştü. Lan Casper. Oğlum mal mısın? Bu da bizim Mafi gibi ha. Her bok atlıyor. Son götünü kesecekler. Allah boşluk katil, boşluk katil, boşluk
Sus lan! Sus lan! Sus! Sus!
Oğlum. Oğlum boşluk kıydı bize.
Baskı oluşturdu.
Yolla birini seç.
Bir dakika hayır ya.
Yolla, ben kötü adamım olamam. Benim moderatörlerim bunlar. Çabuk seç birini.
ben Tanımıyorum ama.
Seç bir. Tamam.
Kua, Kua sen seç.
Oğlum ben, ben ben
Hayır zaten tanımaman güzel olan. Tanımadığın için.
ee...
Yeşil, turuncu, kahve.
Ne işi var ama? Rotilyon'un orada ne işi var?
Rotilyon çık seni atarız.
Enişte çekil enişte.
Abi kesinlikle kişisel algılamıyorsunuz. Yemin ediyorum hiçbirinizi tanımıyorum.
Lan, Tamam.
O Tamam.
Bir dakika. Ee, Emre, Emre yok, hiç kimse gitmesin, ben gideyim.
Kurt Ahmet, Kurt Ahmet. Kurt Ahmet. Kurt Ahmet.
Bay bay Ahmet.
Bir tık, hayır hayır gitme.
Ahmet, Ahmet özleyeceğiz.
Ahmet. Arkadaşlar bir dakika.
Oğlum geri gelecek bir oyun sonra alt üstü ha.
Ya
Sanki askere gidiyor anasını satayım.
Hayır madem.
Bizi unutma tamam mı?
Ee,
Tamam abi.
Ahmet, çıkma.
Ahmet Kendine çok iyi bak Ahmet.
çıkma, ben gideceğim. Ben gideceğim.
Ne oldu
İşim var birazcık.
Helal
Birazcık işim var.
Ha tamam. Sessize çek kendini.
O zaman niye ben kötü adam oldum ya?
Ya şimdi sıçtım var ya.
Ta-
Tartışmalarda alfa at. Oha. Motor verimliliği yüzde yüz normal. Ama bunu takınca motor verimliliği yüzde üç yüz. Yani bu olmamış olsa bizim pilimiz kırk defa bitermiş. Hıçkırtıcı bir gerçek bu.
Evet.
Ee, Artemixer beni neden kovaladın yol boyunca?
Çünkü korktum. Bayağı korktum
Yani
<laughs>
yani.
hayır.
O korkan insan kovalar mı ya?
Storage'dan.
Rotillion. Eyvah, Rotillion geliyor. Ha yok. Lan kesecek mi? Ağzına ya. Ay! Burada kalmamam gerekiyordu. Aynı hatayı daha evvel de yaptım. <clears throat> Çok kıymetli bir şarkı. Hazır mısın?
Ne, osuruktan teyyare mi?
Hı hı. Hazır mısın?
Hı.
Erkekler aptaldırlar, kızları sıçmaz sanırlar ama sıçarlar ve de kokarlar. Kokarcalar gibi kokarlar. Teşekkürler.
Neydi bu şimdi?
Şarkı.
Kimin şarkısıymış bu?
Anonim. Halk şarkısı.
Ben de şarkı çıkartacağım ya. Bu kadar kolaysa şarkı çıkartmak.
Tamam.
Ben de yapmak <laughs> istiyorum gerçekten.